Fransa'da yaşayan ve memleketi Uşak'ın Sivaslı ilçesine gelen 3 çocuk annesi 50 yaşındaki Sevil Çetinkaya, 4 Mayıs 2024 tarihinde annesini ziyaret ettikten sonra kayboldu. Olayın ardında şüpheli bir ev satışının olduğu öne sürüldü. Sevil Çetinkaya'nın erkek arkadaşı İsmail Gezer, Müge Anlı'nın programına katılarak açıklamalarda bulundu. Gezer, Sevil Çetinkaya ile yaklaşık 2 yıldır arkadaşlık yaptıklarını ve parasal konuları önceden konuştuklarını belirtti. Ancak Gezer'in eşi stüdyoya gelerek, eşinin doktor olmadığını ve yalan söylediğini iddia etti. İsmail Gezer, Sevil Çetinkaya'nın evlerinin satışı ve paraların transferi konusunda detaylar verdi. Ancak ortaya çıkan bilgilere göre, Gezer'in kazandığı paraların kaynağı konusunda çelişkili ifadeler kullanması dikkat çekti. Yayının ardından telefonunda bir sorun olduğunu belirten Gezer, telefoncuya gitmek istedi. Müge Anlı ve ekibi Gezer'i götürebileceklerini söylemişti. Ancak İsmail Gezer, tost yerken polisi arayarak "Beni rehin aldılar. Acilen ekip göndererek beni alır mısınız?" diyerek Müge Anlı ve ekibini şikayet etti. Soruşturma sürerken 7 ay sonra yaşanan sıcak gelişmeleri araştırmacı gazeteci Müge Anlı aktardı. Müge Anlı, yaptığı açıklamada yayınımız ihbar kabul edildi. Uşak İl Jandarma Komutanlığı tarafından özel bir ekip kuruldu. Yaklaşık 6 aylık süreç içinde, özel ekip teknik ve fiziki çalışmalarıyla tam 11 farklı ilde araştırmalar yaptı, dedi. Yayından kaçarak giden şüpheli isim İsmail Gezer ise Salı günü Yalova'da gözaltına alınıp olay yeri Uşak'a getirildi. Şüpheli İsmail Gezer'in sorgusu sürerken öldürüldüğü tespit edilen Sevil Çetinkaya'nın cesedine ulaşmak için çalışmalar devam etti. ETS ve PTS kayıtlarının işaret ettiği Kütahya il sınırlarındaki ormanlık alanda yapılan arama çalışmalarında öldürülen Sevil Çetinkaya'ya ait olduğu değerlendirilen kemikler ve kıyafet parçaları bulundu. Bu gelişmenin ardından Sivaslı Adliyesi'ne sevk edilen ve savcılık ifadesinin ardından mahkemeye çıkarılan İsmail Gezer, kadına karşı kasten öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.